Ekranların bir klasiği transfer raporuna hoş geldiniz. Gürcan Bilgiç ve Mahmut Alparslan bizimle beraber. Hoş geldin Mahmut abi.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sen de hoş geldin Gürcan abicim.
Hoş bulduk Aykut.
Stada gideceğiz. Hazır değil mi arkadaşlar? Biliyorsunuz U21 takımımız Ukrayna ile 1-1 berabere kaldı hazırlık maçında. Mustafa Mandev röportaj hazırlığında sevgili seyircilerimiz. Sözü fazla uzatmayalım. Hazır mı arkadaşlar? Peki hemen stada gidelim.
Aykut İnce teşekkürler. Ümit Milli Takım Teknik Direktörümüz sevgili Tolunay Kafkas'la birlikteyiz. Hocam bir birlik beraberlik, mücadele gücü çok yüksek bir maç.
Evet.
Hazırlık maçından öte resmi maç tadında bir maç oldu. Oyuna belli dokunuşlar da yaptınız. Bireysel bir hatadan gol yedik. Sonrasında Erkan oyundan alındı. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu müsabakayı ve Erkan'ı oyundan almanızın sebebi yaptığı hata mıydı yoksa oyuncuyu korumak adına mıydı?
Hayır, hayır. Hayır, oyuncuyu korumak adına yaptık. Hatalar olacak. Yani ben hani oyuncudan çok oyunla ilgili konuşmak istiyorum. Röportajın başında, yayının başında söylemeye çalıştım. Karşı pres yapmaya çalıştık. Özellikle 3. bölgede yapamadığımız zaman da 2. bölgede karşılamaya çalıştık. Onun bir sürü parametreleri var. Ben özellikle hani oyunun çok büyük bir bölümünden çok memnunum. Çok pozisyona girdik. Özellikle ikinci yarı rakibi kendi kalesine hapsettik. Zaten oyun anlayışımız, isteğimiz 90 dakika boyunca bu presi yapabilecek bir güce sahip olmak. Biraz fiziksel eksikliğimiz oluyor ligin sonundan kaynaklanan bu oyun anlayışını devam ettirmek istiyoruz.
Hocam Eylül'de Belçika maçımız var.
Evet.
Maç önü yaptığımız röportajda Belçika'nın genç futbolculara çok önem verdiğini söylediniz ve ciddi bir rakip olduğunu söylediniz. Eylül'deki Belçika maçında bu maçtan farklı neler görebiliriz sizce?
Ya çok farklı bir şey, yani oyun anlayışı olarak çok farklı bir şey görmeyeceksiniz. Yine aynı anlayışta sahaya çıkacağız. İfade ettiğim gibi hani karşı presle oynamaya çalışacağız. Daha fazla topsuz koşu yapacağız. Özellikle belli koridorlar var, onlara daha fazla gireceğiz. Yani biz oyunun tamamen ofansif yönüyle ilgileniyoruz. Yani Türkiye Ümit Milli Takımı oyunun ofansif yönünü çok iyi oynayan bir milli takım olacak. Bunları göreceksiniz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar diliyoruz. Evet, Aykut İnce maç sonu Tolunay Hoca'nın açıklamaları bu şekildeydi. Söz yeniden sizde.
Hem Mustafa Mandev hem U21 takımımızın teknik direktörü Tolunay Kafkas'a, yardımcılarına, oyuncularımıza yolları açık olsun. İyi bir jenerasyon yakaladık. İnşallah devamını getiririz. Biz gündemle başlayalım. Mahmut abi, Gürcan abi başlayalım değil mi gündemle?
Başlayalım. Tabii ki.
Sana göre gündemde ilk sırada ne var abi? Transferde.
<laughs> Çok var.
<laughs> Şey,
Bak net bir soru sordum abi.
sana bir söyleyeyim, çok kısır bir sezon geçecek gibi geliyor bana senin adına.
Transferde mi? <laughs>
Yani o kırmızı sadece kravatta kalacak gibi geliyor.
Yok abi. İyi bir transfer dönemi olacak.
Geçen burada programa geldim. Kravat almayı unutmuşum. Aykut dedim abi kravat gönderse kırmızı kravat gönder. <laughs> Ver kırmızıyı Aykut.
Hakikaten gündemde ne var abi bugün? Birinci sırada ne olabilir sence?
Birinci sırada
Bizim gündemimiz belli. Murat Demiryas yapmış.
birinci sırada bir Fenerbahçe'de Galatasaray'ın kongreleri var. İkincisi 3 takımında, hatta 4 takımında Trabzon'da yeni takım yapılanması var. Her şeyden önemlisi bugünkü son gelişme yabancı kararı.
Bravo abi.
Yani
14 olacak, 8'i içeride.
işte yavaş yavaş azala azala devam edecek. O neler götürür, neler getirir. Onu konuşmamız gerekiyor. Şey ne zaman belli olacaktı? Geçen gün söyledim ama finansal fair play.
Belli oldu abi o.
Harcama limitleri.
Limitler haftaya.
15'inde mi? Sen sanki 15'i dedin.
15'i gibi açıklanacak abi. Onun da resmi dönem başlıyor transferde.
Peki adam ne kadar harcadığını bilmeden nasıl transfere başlatıyorlar?
Şöyle. Abi şöyle. Mantık şu. 10 Haziran'da transfer dönemi başlıyor. Biz bu bilgiyi aldık. Muhtemelen 8'i ya da 9'u da limitler açıklanacak.
Ha, daha erken açıklanacak.
Tabii.
Başlamadan önce herhalde.
Yani öyle olması lazım zaten abi.
Hayır, demin 15'i diye konuştuk ya, o yüzden söyledim ben.
Yok yok yok. Onu şey söylemişti. Sayın Beşiktaş Başkanı söylemişti Ahmet Bey ama hemen federasyon hızlı bir şekilde kararlar alıp üst üste toplantılar yapıp karara bağlayacaklar.
Ha.
10 Haziran'da başlıyor, 1 Eylül'de bitiyor. Mahmut abi dönem 80 gün. Yani 10 Haziran'dan önce açıklamak zorunda federasyonumuz. Limit.
Harcama limitlerini.
Evet abi. Çünkü ona göre takımlarımız gardını alması lazım.
Onu da şu anda falan açıklamaları lazım ki ona göre de sen 2 gün evvelinden hazırlarsan ne anladım ben o işten.
Ama abi onun ben de sordum, doğru söylüyorsunuz. Hesabı kitabı çok uzun sürüyor.
Onu önceden yapacaksın. Yani hesap kitap sen bu son haftayı sıkıştırırsan o da bir yani şey absürt bir şey. Yani ben bir evvelinden bilirim kulüplerin harcama limitlerinin ne olacağını. Ona göre hazırlarsın. Haziran'da da onundan evvel atıyorum 5'inde pat diye yayınlarsın.
Öyle yapacaklar biz zaten ya.
Yani ama işte birkaç gün kalıyor. Ya Haziran'da dağıtacaksın şey.
Abi zaten dün Ali Bey de dedi. Biz dedi <laughs> Temmuz'dan önce dedi. Kimse dedi kolay kolay transfer yapamaz zaten dedi.
Avrupa Şampiyonası mı bekleyecek?
Tabii Avrupa Şampiyonası bekliyor.
Oradan bulacak mısın bir şey?
Abi senden gidecekler olabilir. Hiç almayacaksındır atıyorum kaleci. Altay'a talip çıktı, satıldı, ne yapacaksın?
Bizde almamazlık olmaz. Bizde her sene büyük takımlarımız minimum 7'den aşağı transfer yapmıyorlar.
Mesela.
Her sene bu. Yani burada biz artık bu transfer bonkörlüğümüzü, transfer Absürt konuşacağım. Ya, ukalalığımızı bırakmamız lazım. Büyük takımlar her sene 7 tane 10 tane artı devre arası transfer. Bu nedir ya? Bizim bildiğimiz büyük takımlar, yurt dışındaki yabancı takımlar, işte Almanya'dan bahsediyor, İngiltere'de yaptıkları yani maksimumdan söyleyelim 5 tane. O da çok zordur 5 tane.
Abi orada işler başka giriyor. Sen söylüyorsun. Bak Bayern Münih'te Lewandowski'nin alternatifini 3 sene önce buldu zaten.
Ya bak ama şimdi işte ben de onu anlatmak istiyorum.
O planlı, her şey
Peki biz neyiz? Biz futbol takımıyız.
kitabına uygun gidiyor.
Ülke olarak çok şeyleri konuşuruz. Futbol bazında her şeyi her şeyi çok iyi biliyoruz. Her şeyde her yerde biliyoruz. Ama hep konuşmada, icraatta biz niye olamıyoruz öyle? Koskocaman büyük takımlarımız kemikleşmiş. Yani senin 15 tane, 16 tane kadron olacak. Öbürleri girdi çıktılar olur. 3 tane, 2 tane alırsın ama bunun yanında da işte 17 alıyor, 18 alıyor, 20 alıyor, hazırlıyor bunlar.
Şimdi tabii ki öznelerden bir tanesi de Ali Bey'in basın toplantısıydı. Gürcan abi siz katılmış mıydınız, orada mıydınız?
Yok, izledim.
Gidemediniz. Emre Belözoğlu defteri kapandı ki bu akşam Belözoğlu da veda etti. Belki Emre Hoca Anadolu'da bir takımla anlaşabilir. Belki. Yani şu anda şimdiden o bilgiyi verelim. Yani hoca sıcak bakıyor Belözoğlu bu konuya. Artı Ali Bey de bir Almanya'da Portekiz ekolünden bahsetti. Şimdi liste var abi ama bilmiyorum senin kulağına gelen başka bir şey var mı bu bizim hazırladığımız listeye ilave edeceğin teknik adam? Bir ekrana verebilir miyiz? Kimlermiş? Boşta olan teknik adamlar diyelim. Alman ve Portekizli. Şimdi Bruno Labbadia yaş 55. Hertha Berlin. Jürgen Klinsmann bir ara
Milli takımda çalıştı.
Amerika'ya gitti geldi. O da Berlin 56 yaşında. <clears throat> Ralf Rangnick 62 yaşında proje antrenörü, hocası, öyle mi? Hoffenheim'ı yapan teknik adamlardan bir. Sen buradayken ahkam kesmeyelim hocam.
Estağfurullah, estağfurullah.
Villas Boas ki herkesin tanıdığı Portekizli, yaşı 43. Marco Silva o da 43 yaşında. Portekizli Bruno Lage o da 45. Marsilya, Everton, Benfica. Berlin iki hocanın çalıştığı yer ve Leipzig var. Şimdi bugünkü Leipzig'i bu hale getiren antrenörlerden bir tanesi. Şimdi Alman deyince tabii Mahmut abiyi ayrıyeten onu soracağım ama Gürcan abi doğru olur mu sizce <clears throat> bu ekoldeki bir teknik adamın Fenerbahçe'de olması?
Erol Bulut hangi ekoldü sizce?
Alman.
Ne oldu? Oldu mu? Yani herkes bir ekol peşinde, bir şey peşinde. Mesela Portekiz ekolü size ne ifade eder?
Bana yetiştir satı ifade ediyor.
İşte Porto örneği dediğin gibi.
Yani Portekiz ekolü genç oyuncuyu al, gösterişli hale getir, onu görünür yap, sonra da sat.
Benfica da aynı.
Yani bana onu ifade ediyor. Alman ekolü ne ifade ediyor? Sistem, disiplin, fizik güç, takım oyunu, bireysellikten uzaklaşan, bireysellik de önemli ama
Yani sonuç ne olursa olsun hep Almanların <laughs> kazandığı değil mi?
ha yani ikisinin felsefesi, oyuna girdikleri yer birbirlerinden çok farklı.
Bir de o felsefi tarafı da var.
Yani bu açıklamayı yaparken bile bence Ali Başkan'ın kafasında bir plan yok yani. Ve bugüne kadar futbolla ilgili yaptığı planlarla ilgili söylediği hiçbir şey yapmadı. Hep tersi çıktı. Dedi son gün transfer yapmayacağız dedi. Son gün transfer yaptı. İşte hoca gönderen yönetim olmayacağız dedi. 3 tane hoca gönderdi. 3 tane de arada geleni gönderdi. <clears throat> İşte gençlerle yola devam edeceğiz dedi. Olmadı. Yani genç oyuncular alacağız, yetiştireceğiz, devam edeceğiz dedi.
O olmaz.
Olmadı. Yani bugüne kadar futbol takımıyla ilgili planlama kısmında söylediği, vaat ettiği hiçbir şey yapmadı. Hatta tersini yaptı.